Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES 2013'ün efsane modunu oynayacağız. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Ya ver bir tane orta sahadan atayım ya. Orta sahadan girdi. Ben dışarıda ne gözüm ya, adam atmamakta haklı. Bırakmayın lan, bırakmayın lan. Aferin. Gel geri. Gel. Aferin lan. Gol lan. Tuttu şakal. Gel pasını. Çakallar iyi iş yaptılar ha. Ben yokum ortada, sen kimi orta yapıyorsun? Bu oyuncu kafa vurmuyor yani. Ne kadar. Gel pasını. Oğlum ne oluyor lan? Kimsenin ayağında top durmuyor. Gol. Oha lan, 5 kişi arasını almış, sıkıştırmış oyuncu. Lan ilk yarı oldu, daha hiçbir şey yapamadık. Gel orta sahadan gol atayım. Orta sahadan gol. Oo. Al kanki. Gel kanki. Kanki gel. Kanki gel. Bak kanki oldun. Gel artık. Gole bak. Atak başlatmadı.
Lan ne yapıyorsun ya? Hadi bir orta saha daha mı geliyor? Bir orta saha da gelmedi. Al artık oğlum. Son bir atak. Gel. Son bir atak gel. Güzel gidiyoruz. Evet. Oha. Bak attık gitmedi. Fletcher. Ah. Rahat at diye tamam mı? En köşeden gidiyorum. Önün kapanmasın diye. At artık. Oğlum mal mısın? Çüş lan, 100 kişi arasına daldık. Topla. Oğlum ne yapayım, mal mısın? Ya ver bir tane orta sahadan atayım ya. Gol atacağımız yok zaten. Orta sahadan girdi. Orta sahadan girdi vallahi.
Tut. Oğlum manyak mısınız? Ben de zora düşünce gidip orta sahadan gol atıyorum. Gel atayım gel. Bir tane daha atayım. Ver bir tane daha atayım. Yavaş lan. İlk yarı bitti. Al dostum. Gel. Gel kral. Gel kral. Wow. Hadi al git. Bize gelmedi. Dedim belki şans eseri gelir. Artistik yaptık olmadı. Yapma be. Bu kadar salak olmayın ya. Billahi bana bunu yaptıracaklar var ya. Aptal aptal iş yapıyorlar ya. Boş yere gittik hata bunlar yüzünden. Çüş. Ver ver. Bırakma şu topu. Salaklar yüzünden berabere kaldık ya.
Gel dostum. At pasını. Attım sen de at. Ben attım sen de at. Oha lan, kimse yok. Gel gel, aferin. Kaleciye ters köşe. Oğlum ne yapayım bak, adam akıllı pas at. Atamıyorsan isteme benden. Aferin. Paslaşarak. Paslaşarak. Bak, araya gel, araya gel, araya gel. Aferin. Sen attın, ben alamadım. Suç benim. Bırakma, aferin. Gel. Gol. Olamaz ya. Oha. Lan be, alsaydım orta sahadan gol geliyordu ya. Oğlum mal mısın? Aferin. Biliyordum öyle bir geleceğini. Biliyorduk da yani bilmek de fayda etmiyor.
Aferin. Sür. Gel şimdi. Gol. Çok mu sert vurduk? Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.